Alan Sörloth'un kankası, Z kuşağının efsane ismi.
Kaç yılından sonra Z kuşağına giriyor?
Z kuşağına kardeşim geçen ona bakmıştım ya, hatta bir şey okumuştum onunla ilgili. Dur, X, Y, Z kuşağı diye.
2000 diyorlar. Kim ben Y kuşağı.
Alfa gen bir şey var bir de.
Ben alfayım.
Dur söyleyeceğim.
Biz ne kuşağı oluyoruz lan?
V, Y, Z. Z'den Y.
Y miyiz biz?
Hmm.
Liste list. Alfa gen vallahi öyle bir şey var. Sessiz nesil gelenekçi deniyormuş. 24-45. Bir de bunların özellikleri var ha. Kuşaklara göre özellikler var. Baby boomers'lar var. 46 yılından 64'e kadar.
Baby Boomers ne? He, ben değilim.
Taahhüt, kendi kendine yeten ve rekabetçiymiş. X kuşağı 65'ten 80'e kadar.
Emre giriyor buraya.
Mantıklı, becerikli ve problem çözme yeteneklerinin gelişmiş olması bu kuşağın. <laughs> Annem boomer diyor. Y kuşağı 80 ile 95.
Abi.
Sen girmiyorsun.
Aa yokum lan ben.
Y de değilim ben, anasını sikeyim.
Ben de değilim.
Ben Y'yim. Ben Y'yim.
Neymişsin sen?
Y.
Y.
Tamam da ne diyorum ya? Ne yapabiliyorum?
Y kuşağı millennial olarak da biliniyor. Bu nesil genellikle medyada tembel.
<laughs>
Bu nesil aslında dijital neslin ilk temsilcileri. <laughs> Bize aynen. Teknolojiye aşina olan bu nesil tıpkı Z kuşağı gibi sosyal medya trendlerine hakim. Bu neslin en büyük özelliği ise kendilerine güvenmeleri. Teknoloji meraklısı, hırslı ve değişim odaklı olan bu nesil aynı zamanda oldukça sorgulayıcı. Z kuşağı da 95'ten 97 hatta 2000 yılına kadar başladığı bile söyleniyor.
Doğru.
Ancak genel olarak 95-2012 arasında Z kuşağı olarak adlandırılıyor.
Aa, ben Z çıktım.
Ben de Z'yim.
Hırslı, kendine güvenen, istediği işi elde etmeyi bilen.
Ben.
Diyor ki hatta Z nesli özellikle son zamanlarda yeni fikirlere kapalı olan gençlerin ideallerine, yeni duyarlılıklara karşı çıkan yaşları eleştirmek için ok boomer.
<laughs> Bak bu. İşte biz Emre'ye bu yüzden böyle diyoruz.
Ok boomer. Biz o zaman daha çok Y ve Z. Değil mi? 80-95. Benim hitap ettiğim kitle direkt Y ve Z kuşağı. O zaman. Bir de alfa gen var.
Siz hangi kuşaksınız?
Bu da Eray'ın hitap etti.
Bende de var alfa gen.
13-2025 yılları arasında doğanlar ise artık farklı bir kuşak. Alfa gen kuşağıymış. Bu çocukların fikirleri dünyayı nasıl etkileyeceğini hep birlikte göreceğiz diyor.
Daha görmedik.
Ben alfa gen.
Yani Eray örnek mesela. Eray yazabiliriz oraya.
Tabii.
Y biz Y'deyiz. Biz Y'deyiz Dayko.
Ben Z Z.
Ben Z diyeyim. Güzelmiş lan bu.
Chat'teki mesela en büyük kim var acaba? Doğum tarihinizi yazsanıza.
Bak sana bir şey attım Kemal.
Ya da yaşınızı yazın direkt.
Çözsene şu testi bir. Test attım sana. Alfa mısın test. %100 biliyor o ne diyor.
Kemal Beta.
Psikolojik teste göre alfa mısın beta mısın mı?
Sen kesin betasına.
Beta beta.
1453'lü var chat.
Oğlum milattan önce doğan gördüm harbi. Bu ne ya? Ya bir soru sorduk bir oğlum.
<laughs>
Allah Allah.
Yalancı yalancı yalancı.
Mumya mısın amına koyayım?
Erkek kaç yaşındasın bakalım. 18 20 ama 25 30.
Artık oraya girmiyor Kemal lan.
<laughs>
Aga be.
Oğlum 25-34 çok büyük aralık ama.
<laughs> Seç seç. Olsun sen.
25-34.
Ortamda herhangi bir konu açıldığında fikirlerini rahatça söyler misin?
Alo.
Evet, konu hakkında bütün fikirlerimi çat çat söylerim. Vallahi bazen insanlarla tartışmamak için söylemiyorum. Genelde insanları dinleyen taraf oluyorum. Açıkçası çoğu zaman insanlar ne der düşüncesinden dolayı çekiniyorum. Evet, konu hakkındaki vallahi bazı insanlarla tartışmak için söyle.
2 seninki ya.
Ortamda diyor oğlum. Bak
Şey yok mu?
Bence genelde dinliyorsun.
Şey yok mu?
yayında
He.
Ben köşesinin
Okey.
2, yayında 2, yayında 2, ortamda 1 net.
tekiyim. Asla bir şey söylemem.
Evet bu
Ortamda
Bence ortamda 3'sün.
doğru.
diyorum, kendi aramızda.
Yayında 2, yayında 2 ama ortamda 1, evet 1.
Bak
Direkt
Oğlum ama Kemal
yayında 2.
söylüyor pat pat.
bazen dinliyor, hiç umursamıyor mesela. Hiç
Hayır umursamıyor
Arkadaşlar
umurunda değil.
değil,
O ayrı.
selamünaleyküm
umursuyor oğlum.
O da
Sonra
öncelikle.
alfalık oğlum işte.
Allah'ın selamını verdim.
dinlemesini biliyor. Dinliyor. Ondan sonra
Allah'ın selamını alın.
Aleykümselam Ali'cim.
fikirlerini pat pat söylüyor.
Allah'ın selamını alın.
Aleykümselam birader.
Aleyküm.
Tanımadığım biri varsa da yaparım.
Aleykümselam.
O zaman da özgüvenle yaparım.
Evet.
Deli gibi. Oğlum bak dışarıda denk gelmeyelim.
1.
<laughs> Ama yayında ayrı. Yayında öyle olmasının sebebi de şu. Çok büyük kitlelere hitap ettiğim için şu anda.
Çizik attı mı Ali?
Yani sözüm çok kişi tarafından benimsenip onlar da öyle davrandığı için. Yoksa benim ilk yayınları hatırlayın, o zaman da şeydim biraz. Pat pat pattım. Çünkü daha az kişi tanıyordu. Daha az bir yönlendirme oluyordu. Hani rahatsız hissetmiyordum. Ama ondan sonra o kendime bir şey duvar koydum, anladın mı? Frenlemem lazım, yanlış yönlendirmeyeyim insanlar diye. Peki en yakın arkadaşının başarısını içten içe kıskandığın
Ali çizik attın mı?
Ne?
oldu mu?
Çizik attın mı kanka?
En yakın arkadaşın başarısını hiç olmadı.
Ya siktir git ne çizi ya.
Ama şey için mesela oldu mu hiç böyle iyi niyetli kıskanma?
Hiç, sıfır.
Ulan helal lan.
Sıfır. Helal değil ki oğlum, kötü bir şey değil ki.
Saçmalık.
Huy oğlum sadece. Saçmalık mı? Hayır, asla öyle bir şey düşünmem. Saçmalık. Hayır, asla öyle bir şey düşünmem.
İmrenmek var mı?
Saçmalık.
Bence saçmalık.
Saçmalık.
Karar verirken duyguların ne kadar etkili olur? Bir karar verirken. Ama mesela bu soru çok şey oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Genel olarak düşün.
Konudan konuya çok değişir ki bu.
Genel olarak genel ortalamasını al. Hani bunu yine ortam olarak düşün.
Ortalama nasıl o zaman? 3 amına.